İstiyoruz. Ya gitsin.
Çok sevdikleri köpekleri Leo'yu hayattan koparan köpeğin sahibi Banu Parla siteden göndermek için imza topluyorlar.
İmzalarımızı toplayıp kendisini göndermek için her şeyi yapacağız.
Üç gündür çok üzgünüz site sakinleri olarak.
Eğer siz kendinizin acısını çekebiliyorsanız canlısınız, başkasının acısını hissedebiliyorsanız insansınız.
Kılıç ailesinin köpeği Leo pazar günü şarkıcı ve güzellik salonu sahibi Banu Parlak'ın tasmasız ve ağızlıksız gezdirdiği köpeğinin saldırısına uğramıştı.
Gözünde bir nebze olsun pişmanlık göremiyorum.
Kendine yakışanı yapsın.
Saldırının gerçekleştiği yer tam da burası. Leo ağır yaralanmıştı. Hemen bir kliniğe kaldırıldı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Desin ki ben özür dilerim, ben burayı çok seviyorum, burada kalıyorum dememesi lazım.
Yasemin o saldırıda biricik köpeğini kurtarmaya çalışırken Banu Parlak'ın köpeği de Yasemin'in kolunu ısırdı. Şimdi Yasemin hastaneye gidiyor çünkü ikinci doz kuduz aşısını olacak. Acıları tarifsiz, zaten o yüzden Leo en sevdiği yere, evin bahçesine gömüldü.
Kardeşimiz, canımız, ciğerimiz, yedi sene birlikte anı biriktirdiğimiz, hala burada böyle bizim acımıza tuz basmanın bir anlamı yok.
Kılıç ailesi kapı komşusu olan Banu Parlak'ın bir an önce taşınmasını istiyor.
İnsanların huzuru için.
Kefen olarak da annemin montunu koyduk çünkü onda annemin kokusu var.
Sen kime artistlik yapıyorsun? Ha? Bu görüntü de yeni ortaya çıktı. Banu Parlak köpeğine bu şekilde davranması tepki çekti. Kime artistlik yapıyorsun?